Rümeysa Öztürk, Amerika'nın en prestijli burs programı olarak kabul edilen Fulbright'ı kazanan ve Tufts Üniversitesi'nde doktora eğitimine devam eden başarılı bir Türk kadını. Arkadaşlarıyla iftar yapmak için evinden çıktığı sıradan bir akşam, hayatının seyri bir anda değişiyor. yirmi beş Mart iki bin yirmi beş günü telefonda annesiyle konuşurken, bu detay çok önemli, Boston sokaklarında maskeli altı kişi tarafından etrafı sarılıyor. Gündüz vakti organize suç örgütlerini andıran bir tarzda hiçbir açıklama yapılmadan sorgusuz sualsiz alıkonuluyor. Ne bir gözaltı kararı gösteriliyor ne de yakınlarına haber veriliyor. Ellerinden kelepçelenip bir araca bindiriliyor. O an telefonun diğer ucunda annesi olmasa belki başına ne geldiği de bilinmeyecekti.
Anne Fatma'yı ara. Anne Fatma'yı ara.
Olay yerinde bulunanların bunun bir kaçırılma vakası olduğunu sanmaları çok muhtemel. Ancak bu müdahaleyi gerçekleştirenler A B D İç Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Birimi yani I C E. Kolluk kuvveti yetkilerine sahip bu yapı, özellikle on bir Eylül sonrası dönemde geliştirilen ulusal güvenlik söylemiyle güçlendirilmiş geniş yetkilere sahip bir teşkilat. Ancak bu gücün nasıl kullanıldığı artık ciddi biçimde sorgulanmalı. Rümeysa'nın gözaltı gerekçesi geçerli bir öğrenci vizesi bulunmasına rağmen vizesinin iptali ve ulusal güvenlik tehdidi oluşturduğu iddiası. Peki bu tehdit neye dayanıyor? Rümeysa'nın sosyal medya hesaplarında Filistin halkına destek verdiği, İsrail'in politikalarını eleştirdiği bazı paylaşımları var. Hepsi, aklı ve vicdanı hür herkesin rahatlıkla ifade edebileceği türden düşünceler aslında. Ya da özgürlükler ülkesi Amerika'da öyle olması gerekmez mi? Ancak bu paylaşımlar bir süredir tartışmalı bir yapının radarına girmiş durumda. Canary Mission. Canary Mission, iki bin on dört yılında kurulan anonim bir dijital platform. Özellikle Filistin'e destek veren, İsrail'in devlet politikalarını eleştiren öğrencileri, akademisyenleri, aktivistleri açık ve net tabirle fişliyor. Rümeysa'nın da adı bu platformda yayımlanıyor. Bu dijital karalama kampanyası daha sonra I C E tarafından fiziksel müdahaleye dönüşüyor. Washington Türk Büyükelçiliği süreci takip ettiğini ve Rümeysa Öztürk'ün ailesini bilgilendirdiğini açıkladı. Sosyal medyada yapılan barışçıl bir paylaşımın ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gerekirken, devletin sert güç aygıtları tarafından bir güvenlik meselesi haline getirilmesi asıl tehlike değil mi? Rümeysa'ya resmi bir suçlama yöneltilmiş değil. Avukatı nerede tutulduğuna dair net bilgi verilmediğini söylüyor. Üstelik bu gözaltı üniversite yönetimine bile bildirilmeden gerçekleştirilmiş durumda. Bu olay yalnızca Rümeysa Öztürk'ün yaşadığı bir mağduriyet değil. A B D'li senatörün sosyal medya paylaşımı da bunu destekler nitelikte. Çünkü yaşanan olay aynı zamanda bir sistemin işleyişine dair ciddi soruları da ortaya koyuyor. Düşünce özgürlüğünün dijital ortamda nasıl hedef haline getirilebildiği, anonim platformların nasıl fişleme aracı olarak kullanılabildiği ve devletin bu dijital verileri ne tür güvenlik tehditlerine dönüştürebildiği. Boston'da yüzlerce kişi Rümeysa için sokağa çıktı.
Göstericiler bu gözaltıyı A B D'nin giderek sertleşen göçmenlik politikalarının somut bir örneği olarak değerlendiriyor. Massachusetts Başsavcısı Andrea Joy Campbell, yaşananları rahatsız edici bulduğunu ve insanların hukuki bir süreç işletilmeden özgürlüklerinden mahrum bırakılmasının kabul edilemez olduğunu açıkladı. Şu an için Rümeysa'nın geleceği belirsiz. Tıpkı on yedi Mart iki bin yirmi beşten beri alıkonulan Hintli Badar Khan Suri gibi. Ya da beş Mart iki bin yirmi beşte tutuklanan Yeşil Kart sahibi Güney Kore vatandaşı Yunseo Chung gibi. Veya yine Mart iki bin yirmi beşin ilk günlerinde A C E tarafından gözaltına alınan Mahmut Halil gibi. on dört Mart iki bin yirmi beşte öğrenci vizesi iptal edilen Cornell Üniversitesi'nde lisansüstü öğrencisi olan Momodou Tahal gibi. Onlar Filistin'i destekledikleri için hiçbir yasal gerekçe olmadan anonim bir site tarafından fişlenip Trump yönetiminin sınır dışı etmek istediği isimlerden sadece birkaçı. Onların hikayesi dijital çağda özgür düşüncenin ne kadar kırılgan olduğunu, devlet gücünün hangi bilgilerle kimleri hedef alabileceğini ve bir iftar akşamında nasıl insan hayatını alt üst edebileceğini gözler önüne seriyor. Bu fişlemelerin nereye varacağı ise kaygı verici bir belirsizlik taşıyor.